Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
For every action, there's
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün para mı desek, paranın kölesi mi desek bilemedim. Gothmog'la başlıyorum. Gothmog tabii ki bence parası olmayanın kasabileceği bir komutan. Yatırım yapılacak bir komutan. Tabii ki ilerleyen çok sezonlarda oynuyorsanız tabii ki daha yani Sunit, Isildur ya da yeni komutanlarla ilgili yani diğer komutanlara hani o kadar yatırım yapmış komutanlara karşı çok güzel bir performans beklemeyin. Ama bu 5. sezonda sezonunda elit birim sezonunda Gothmog çok iş yapıyor. Hemen başlayalım anlatmaya. Gothmog ilk olarak hem ordusunu koruyan hem de ordusuyla vuran bir komutan. Yani odağa ihtiyacı var ama yok. Ama ordusuna çalışan bir komutan. Direkt zaten bunu anlatacaktım. Çok basit. İlk sezonlarda falan oynuyorsanız çok hani Gothmog iş yapar. Tabii VK'da yapar ilk sezon oynuyorsanız. Abi lideri kısa kılıcı. Sebebini anlatıyorum. Müttefik yakın dövüş birimlerin oluşturduğu hasar artı 9. Yani ne demek oluyor bu? Artı 9. Hacı senin 3 tane birimin var. Senin ordun vuruyor. Sen orduna gidip orduna savaştırıyorsun. Sebebini de anlatacağım. Hacı 1000 mi vurdun?
900. Anladın mı? 100 bin mi vurdu? 90 bin. Aman abi dur, yanlış oldu. 9000. Hemen olayını anlatıyorum. Geçelim. Müttefik yakın dövüş birimlerine alınan hasar yani %14. Yani sen Sunit'ten zehrini tabi almazsan fiziki hasar vuran herhangi bir şekilde komutan da dahil buna, savaşçı komutana odak vurmayı, zehir gibi büyük zehir, odak, diğeri neydi hani hiçbir işe yaramayan diğeri de artık neyse unuttum. Bunlar harici odak, yakma, ha yakma, zehir, tamam yakma. Hani bunlar harici diğer atakların hepsi fiziki hasar olarak geçiyor. Onu %14 kesiyor. Ordu savunması 35. Bunu her zaman anlatıyorum. Ordu savunması 35 koy götüne gitsin, işe yarıyor. <laughs> Az bir şey, çok fazla bir işe yaramıyor. Diyorum yani 1000 savunma gücü olsa bile o birimi kesmen çok kolay. Yani kolay dedim hani odak vurup tek atarsın. Fiziki hasar hani fiziki hasarı güzel engeller. Ne bileyim zehir atarsın. Hani savunma bir işe yaramıyor. Diyor ki bir düşman hedefe %70 fiziki hasar oluşturur ve 2 tur boyunca HP geri kazanamaz. Tabi 4. tur tetikleniyor. %70 fiziki hasar oluşturduğunda bir düşman hedefi, 3 düşman hedefi varsa birine vuruyor. Artı bir de o da heal almıyor. Ya, hiç, yani olayı zaten bir tane veriyorsun. Hani öyle öyle vermek için veriyorsun. Ork hız. Alınan hasar eksi 14. Hızı 14. Ordu hızının biliyorsunuz ihtiyacını atak speed olarak düşünebilirsiniz. Orklar ve troll hasar oluşturma hacı. İlk 3 turda hasarını oluşturuyorsun hacı. %60 hasar vuruyorsun bak ilk 3 tur. Biz az önce ne dedik? Kısa kılıcın %9 hasarı vardı hacı. Efekt bir tur azalır. İkinci tur. Hacı. İkinci tur vuruyorsun. Üçüncü tur vuruyorsun. Dördüncü turda vuruyorsun. Sonra ne devreye giriyor? Aha. Hazırlık 5. Hazırlık 5 giriyor. Hacı bir de bunu 5. de şeyde var. Elit birimlerle oynadığını düşünsene. Savaş sonuna kadar hasar artı 70. Bu artıyor da artıyor. Artıyor da artıyor. Hani bekliyor yani. Sen zaten 4'e kadar vuruyorsun. 5'te bam küt tun çat. Anladın mı? Tabii bunu zaten hani anlatmıyorum bile. Hani adamın savunmasını görmezden geliyor filan. Hani anladın mı komboyu? Eşleştirdin mi komboyu?
Eşleştirdiğine inanıyorum. Gerek yok anlatmaya. Komutan artı 15 odak, müttefik yakın dövüş birimleri savaş esnasında hasar 15 artı 15 odak. Hacı görüyor musun? Orduya çalışıyor. Orduyu vurdurabildiğin kadar. Bir müttefik hedef bir fiziki hasar oluşturur. %30 hedefin sana hasar durumunun %40 odak tarafından belirlenir. Hani odak da ihtiyaç var. Çoğu skill zaten odaktan verdiği için, hani odak verdiği için hani fullledin 15 odak, 15 odak o kadar. Hani odan da var. Silahlarında da hani birazcık 3-5 odak da var. Ha, genelde hep kuvvet gidiyorsun buna. O ayrı bir şey. Hani senin odağına göre de okey. Ama gereken şeyler dediğimiz gibi yani yakın dövüş birimleri artı 3 hasar artı %9 her tur tabii ki müttefik yakın dövüş birimleri oluşturduğu hasar. Kuvvet odak dediğim gibi kuvvet çok önemli. Zaten Goblin fark ettiyseniz kuvvetin önemini. Ork müttefikten alınan hasar. Komple ork kullanıyorsun %6 artı burada da %14 burada %20. İki tur şanssız, her tur sersem başlık alır. Çok mantıklı. Neden dersen birimler zaten 1'den 4'e kadar tur damage atıyor. 5'ten sonra da ölüler vuruyor. İlk tur stun yemeyip damage atarak hani şöyle düşünebilirsiniz siz birinci turda stun yediniz ama diyorsun ki delilik yemeyelim diyorsun. Tamam delilik yemeyelim ya. Zaten senin o ilk 5 turda normal saldırın var. Sen delilik yiyip kendine vuracaksın. Tamam mı? Hani kendine vurmadın. Tamam mı? Bağışıklık aldın iki tur. Okey. Zaten tur devam etti. Ama sersemlik yersen anladın mı? Ben anlatamadım. Ben de anlamadım çünkü siktir et. <laughs> Ya bu güzel ama bunu şey yapabilirsin ya. Davulları şu çok güzel oluyor ya. Cüce birimlere karşı da oynayabilirsin. Cüce birimler daha mantıklı. Yani en azından cüce birim koyuyorlar. Ona karşı vurduğun hasar çok iyi olur. Bu okey. Yani kasılması gereken Gothmog bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi yayınlar.